इस इश्क में मर जावा।
Deep neden bu kadar öfkeli, kiminle konuşuyor?
Kimliğini çoğu insan bilmese de ben senin Bay X olduğunu en başından beri biliyordum. Ve bizimle oyun oynuyordun. Sana ulaşmak için ben de seninle güzel bir oyun oynamaya karar verdim. Ve bunu da yaptım. Esaretimden kurtulduğun gibi göklere uçmuşsun. Ama şunu unutma. Her çıkışın bir inişi var. Oyun daha yeni başladı. Bakalım kim kazanacak? Canavar mı? Yoksa bu canavarı yaratan kişi mi? Aarohi! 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 Aç gözlerini Aarohi! Aarohi! Baygın halde. Aarohi! Birisi bizi görmeden buradan gitsen iyi olur. Seninle sonra ilgileneceğim. Gidiyorum. Şimdilik gidiyorum. Ama şunu sakın unutma deyip. Oyunun tersine döndü. Artık bana hiçbir zarar veremezsin. Gölgen tahmin edebileceğinden çok daha büyük çıktı deyip. Bu ormanda sadece bir aslanın krallığı hüküm sürecek. Ve o da benim krallığım.
Hiç merak etmeyin. Birkaç ilaç yazdım. Tok karnına alsın. Bir de dinlenmeli. Ama iyileşecek.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Sen dinlen. Ben ilaçlara bakayım.
Aarohi'nin canını yakmaya nasıl cüret edebilirsin sen?
Vay be, Aarohi için endişeleniyorsun. Beni hiç düşünmüyorsun. Sürprizlerle dolu birisin. Bu da bir sürpriz oldu. Ama şunu bir türlü anlayamıyorum. Tüm bunları ne zaman planladın? Onun Mumbai'de olduğunu biliyordun değil mi? Ne zamandır tanışıyorsunuz? Bütün bu komployu sen düzenledin değil mi?
Sen kimsin de senin sorularına cevap vereyim. Sen kendi işine bak Tara. Tamam mı? Ona göre.
Aarohi'ye de aynı şeyi söyle. Er ya da geç bu gerçeği o da öğrenecektir. Sözlerim seni incitti mi? Aarohi de sana aynı soruları sorduğu zaman ona ne cevap vereceksin? Sonuçta ona hala delicesine aşıksın deyip onun için bana bile ihanet ettin. Ona ne söyleyeceksin?
Haddini aşma Tara. Elimden bir kaza çıkmadan hemen git buradan.
Hiçbir şey yapmana gerek yok deyip bir şey yapma sırası bana geldi. Şimdi gidip Aarohi'ye sakladığın gerçekleri anlatacağım.
Böyle bir şey yapmaya bile kalkma. Anladın mı?
Çok doğru söylüyorsun. Tara hiçbir şey yapmayacak. Ama biliyorsun ki Tara bedava hiçbir şey yapmaz. Ağzımı kapatmanın bir karşılığı var sonuçta.
Odandan neden ayrıldın Aarohi? Sana çıkma demedim mi? Sözümü dinleseydin bu olmazdı.
Kiminle konuşuyordun deyip. O yanında duran adam kimdi? Çok sinirli görünüyordun.
Eski bir arkadaştı, çok vaktimi aldı. Sinirlendim. Merak etme. Acıyor mu?
Hayır, ben iyiyim. Ama bayılmadan önce bir anlığına onu gördüm. Adam tıpkı senin kopyan gibiydi. Bir an sen sandım onu.
Sonra bilmiyorum, kendimi çok tuhaf hissediyorum. Sonra birdenbire bayılmışım.
Aarohi, orada çok sayıda araba da vardı. Belki o sırada yansımamı görmüşsündür. Ya da sonuçta her zaman beni düşünmüyor musun sen? Bu yüzden görmüşsündür. Çok düşünme. Al. Sen bunu kafana takma. Sarsıntı yaşadın. Bu yüzden böylesin. Bana olan borcunu geri ödeme vakti geldi. Bu ilaç biraz uyku yapar. Sen dinlen. Ben hemen döneceğim. Tamam mı? Bunlar ne böyle?
Bana bu yarayı sen açtın. Şimdi de bu yaraya ilaç sürmelisin hemen.
Ne sanıyorsun? Böyle yapınca sana yakınlaşacağımı mı? Bugüne kadar Deep'i tanımamışsın. Bu yüzden bu tarz şeyler yapıyorsun.
Hayır!
Aarohi, sen iyi misin?
Bilge anne! Bilge anne, beni görmeye mi geldin? Bilge anne, hala bana kızgın mısın? Yaşananlardan hala benim sorumlu olduğumu mu düşün?
Sen değilsin ve bundan eminim. Ben de anneyim. Oğlumun ölümüne tahammül edemedim işte. Aklıma gelenleri söyledim. Ama sana kızgın kalamam ki. Bu yüzden geldim. Sen neden çığlık atıyordun? Kabus mu gördün?
Evet Bilge anne. Kabus gibi bir şeydi. Hayır. Biraz başım ağrıyordu. İlaç aldım, onun etkisi gibi. Ama bu nasıl bir rüya anlayamadım. Sık sık aklıma gelip duruyor bu. Anlayamıyorum.
Aarohi, Deep için mi endişelisin sen? Yani Deep yoksa sana bir şey mi yaptı? Demek istediğim şey, Deep biraz garip değil mi?
Ne oldu Bilge anne? Niye bunu soruyorsun?
Bak Aarohi, burası bir labirent gibi. Eğer uyanık olmazsan yakalanacaksın. Abhimanyu hep senin için endişeliydi. Nedense ben de senin için endişeleniyorum.
Bilge anne, bir şey anlayamıyorum. Bir şey varsa direkt söyle. Mutlaka bir şeyler vardır.
Aarohi, sadece şunu diyebilirim. Dikkatli olmalısın. Hep uyanık ol. Ben gideyim.
Bilge anne Deep için ne demek istedi acaba? Bilge... Deep de hala dönmedi. Uzun sürdü. Nerede ki?
Eğer bütün saçmalıklarım bittiyse yapacak çok önemli işlerim var.
Dur bekle Deep nereye gidiyorsun? Daha çok erken ama. Bir anlaşma yapmamış mıydık? Hemen hatırlatayım. Sessiz kalmamın karşılığında bana bir şey vermezsen... İşte Aarohi'nin karşısında sessiz kalabilmem benim için çok zor olacak. Deep! Biraz daha aşağı.
Yeter. Oldu işte.
Ellerin gerçekten de sihirli Deep. Dokunduğun anda bütün acılarım geçti Deep. Deep paraylaymış. Bunu neden yapıyor? Deep yine bana karşı bir oyun mu oynuyor?
Ne oldu Aarohi? Üzgün görünüyorsun. Sana dinlen demiştim ben.
Beni kandırıp Tara'yla vakit geçirmen için mi? Niye? Bunu niye yapıyorsun?
Aarohi, neyin var senin? Ofis işleri yüzünden onun odasındaydım. Sen de biliyorsun, her fırsatta yaklaşmaya çalışıyor. Şimdi bunları boş ver. Hadi birlikte dışarı çıkalım. Hazırlan. Hadi ama. Ne dersin? Hemen hazırlanıp çıkarız. Hadi. Ben hazırlanmaya başlıyorum. Yeter. Sana haddini aşmamanı söylememiş miydim ben?
Nedenmiş o? Bir kez olsun. Seninle yaptığımız anlaşmayı niye hep unutuyorsun deep. Eğer benim konuşmamamın bedelini ödemezsen, o zaman emin ol Aarohi'nin karşısında susabilmem çok da kolay olmayacak.
Tara Raichand, sana haddini aşma diyorum. Ne sanıyorsun? Neden yaptım sence? Çünkü gerçekten ilaca ihtiyacın olduğunu düşünüyordum. Sebebi bu. Aarohi'nin adını sürekli önüme getiriyorsun ya. Beni bu şekilde mi kontrol edeceksin? Bu dünyada beni kontrol edebilecek bir tek insan bile yok Tara. Bu yüzden kendini hiç yorma. Bir daha böyle bir şey yaparsan, o zaman bu yarayı bir kenara bırak. Sana öyle şeyler yaparım ki inanamazsın.
Ah! Bu kadar yeter. Yeter. Eğer Deep'in üzerinde tam anlamıyla kontrol sağlamak istiyorsak, bütün sırlarını bilmek zorundayız. En kısa sürede onunla ilgili her şeyi öğrenmeliyiz. Ancak öyle kontrol ederiz.
Baksana, romantik değil mi? Çok güzel. Sen neden dalgınsın? Seni böyle üzgün görmeye dayanamıyorum, biliyorsun. Yesene hadi.
Deep, gerçekten şu an hiç aç değilim.
Değil misin? Neden peki? O zaman ellerimle beslerim.
Deep, lütfen, canım istemiyor.
Ne oldu Deep? Ne yaptın sen? Bakayım. Bak yaralandın. Sana aç değilim dedim. Neden zorluyorsun ki beni?
Küçük bir yara, bir şey olmaz. Merak etme. Şimdi bunu boş ver. Şimdi yer misin?
Hayır, yemeyeceğim. Kahve söylesem daha iyi olacak aslında.
Dur. Ne yapıyorsun? Sen niye söylüyorsun? Ben varım ben. Sana getiririm. Canın çekerse de pizzaya.
Tamam.
Bakar mısın? Bunu yapmaya nasıl cüret edersin? Sana ne dedim? Sadece dediğim şeyleri yapacaksın. Bu dilden de anlamıyorsun.
Aa, Deep! Deep, yandı mı elin? Dur, dur! Deep, elin... Sen elini yaralamamış mıydın? Yaranın izi nasıl bu kadar çabuk kayboldu ki?
Aarohi, hadi buradan gidelim.
Deep, daha yeni geldik, yemeğini bitirmedin ki. Benimle vakit geçirmek istediğini söylemiştin ama...
Dinle Aarohi, şimdi eve gidelim. Bunu evde konuşuruz. Hadi kalk gidelim.
Deep, bekle. Senin neyin var anlayamıyorum. Goa'dan döndükten sonra çok değiştin sen. Her saniye kararın değişiyor. Kafam karıştı. Anlayamıyorum bir türlü. Deep, lütfen sorularıma cevap ver. Ondan sonra kalkacağım.
Bu kadar çok soruyu cevaplamak için zamanım yok. Buradan gitmeliyiz diyorsam gitmeliyiz. Hadi.
Neden aniden buradan gitmemizi istedi? Kesin bir şeyler var. Deep'in bu tuhaf davranışının altında kesin bir şeyler var. Hayır Deep. Bir yere gitmiyorum. Önce benden ne sakladığını söyle. Söylemek istemediğin bir sırrın mı var yine? Aramızda eskisi gibi yanlış anlaşılmalar olmasını istemiyorum. Söyle ne olur. Neyin var?
Yoksa Deep sana bir şey mi yaptı? Demek istediğim şey, Deep biraz garip, öyle değil mi?
Bilgen de haklı olabilir. Görünüşe göre Deep benimle oyun oynuyor. Ama çok yakında bu oyunun ne olduğunu öğreneceğim.
Aarohi, sen bu sırrı öğrenmeden önce ben bu hikayeye bir son vereceğim. Yoksa bu başımıza büyük bir problem çıkaracak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.